Sosyal medyada görürsünüz. Erkekler ve kadınlar sürekli diğer erkeklerin ve kadınların nasıl olması gerektiğiyle ilgili yorum yaparlar. Kadının biri çıkar başlar söylemeye. İşte erkek dediğin böyle olur, şöyle davranır. Kadın sormadan çiçek alır. Kadının her şeyini yapar ama kadına hiçbir şekilde karışamaz. Sonra bir erkek çıkıyor, o da aynı şeyleri söylüyor. İşte kadın dediğin böyle olur, giyimine dikkat eder, erkeğine dikkat eder, saygı gösterir falan filan. Ya arkadaş, bir insan nasıl davranacağını kim nasıl belirliyor ya? Neye göre belirliyor? Bir de bunu karşı taraf söylüyor. Kadınlar erkek için, erkekler de kadın için. Şimdi burada önemli olan kadınla erkeğin nasıl olması gerektiğinden ziyade insanın nasıl olması gerektiğidir. Çünkü burada iki farklı cinsiyet vardır ve bunların davranma ve yaşama şekilleri farklıdır. Ama insan dediğimiz o kalıbın ortak bir yaşam nedeni vardır. Mesela doğru olması, dürüst olması, saygı ve sevgi içerisinde yaşaması. İnsan kalıbı içerisine girebilirse eğer kadın veya erkek, işte o zaman gerçekten düzgün bir şekilde yaşayabilir. Ama kadın erkek ayrımı yaparsak işte o zaman işin içinden çıkamayız. Ha, tabii ki kadın ve erkeğin yapması gereken onlara özel sorumluluklar var. Ona bir şey demiyorum. Benim burada dediğim sadece kadınların veya erkeklerin karşı tarafı kendilerine göre nasıl yaşaması gerektiğini anlatmaları. Herkes çıkıyor bir şey söylüyor ama kendi zihniyetine göre bir şey söylüyor. Öyle ortak bir paydada buluşmuyor hiçbiri. Kadın dediğin öyle olur. Hayır öyle olmaz, böyle olur. Kadından ve erkekten ziyade insana odaklanabilsek inan sorunu çözebiliriz. Yaşadığımız bu zihin bunalımı var ya, işte onu çözebiliriz. Kadın nasıl olur, erkek nasıl olur? Sen kadını erkeğe geç. İlk önce insan nasıl olur ona bir bak. Sen zaten başta kadın ve erkek ayrımı yaparak tarafları belirlemiş oluyorsun. Erkek çıkıp bir kadın şöyle davranır dediği zaman bütün kadınları karşı tarafa almış oluyor. Aynı şey kadınlar için de geçerli. Bir erkek böyle davranır dediği zaman bütün erkekleri karşı tarafa topluyor. Hiç kimse de çıkıp demiyor abi bir insan nasıl davranmalı? Bir insan nasıl yaşamalı? Ne gibi özelliklere sahip olmalı? Zihniyeti, fikri, zikri, hissiyatları nasıl olmalı? Kimse bunlarla ilgilenmiyor. Ancak bir erkek şöyle olur, bir kadın böyle olur. Ya sen insan sorununu çözebildin mi ki cinsiyet sorununa geliyorsun? İnsan sorununu bir çöz, bir insanın sahip olması gerektiği özellikleri, davranışları, yapması gereken envai çeşit şeyi sen bir çöz, ondan sonra cinsiyete gel. Ama işte bizimkiler o zihniyette ve fikriyatta olmadıkları için, bir de zaten kendilerini sütten çıkma ak kaşık gördükleri için, bir de bunların ortak yönleri kibirli olmalarıdır. Zaten bunu söyleyebilme nedenlerinden birisi de odur. Bir kadın şöyle davranır. Sen kimsin ki bir kadına nasıl davranması gerektiğini söylüyorsun? Bir erkek şöyle olmalı. Ya sen ne biliyorsun ki erkekler hakkında konuşuyorsun ya? Sen o erkeğin ne yaşadığını, kadının nasıl bir hayat sürdüğünü, hangi durumda ve şartlarda yetiştiğini biliyor musun ki nasıl davranması gerektiği hakkında fikir öne sürüyorsun? Bak abi, Hepimiz bu dünyaya gelmişiz, 80-90 yıl yaşayıp göçüp gideceğiz. Önemli olan bu kısa süreyi adam akıllı yaşayabilmekte. İnsan gibi yaşayabilmekte. Onun için kadın nasıl olur, erkek nasıl olur demekten ziyade insan nasıl olur diye düşünmemiz gerekiyor. Yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? İnsan gibi mi yaşıyoruz, farklı bir şekilde mi yaşıyoruz? Şu hani Avrupa'nın insan hakları var ya, işte onları karşılayabiliyor muyuz? Maddi ve manevi yönden ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor muyuz? Kendi isteklerimize, hedeflerimize veya emeklerimizi hakkıyla alabiliyor muyuz? İşte sorunun büyüğünü görmeyince böyle küçük çıbanlara takılıp duruyorsun. Sonra da niye gelişmiyoruz? Sen daha kadın ve erkek nasıl davranır da takılıp kalmışsın. İnsana bile geçememişsin. Sen gelişmeyi nasıl bekliyorsun? Sen ilk önce cinsiyetten daha büyük ve önemli olan insan sorununu bir çöz. Ki şu anda Türkiye standartlarına göre yaşayan insanların çoğunun insan gibi yaşamadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ne yazık ki. Bir kadının veya erkeğin nasıl davrandığından, konuştuğundan, yaşadığından ziyade insan gibi yaşayabilmek. İşte odaklanmamız gereken nokta burası. Burayı kaçırıyoruz millet olarak. Cinsiyete takılıp kalmışız. İnsanlığı unutmuşuz. Unutunca da insanlıktan çıkmışız. Cinsiyet zaten doğumdan gelen bir şey. O senin elinde olan bir şey değil. Sen belirleyemiyorsun onu. Ama işte insan olmayı, bu senin elinde olan bir şey. Düşüncene, fikrine, zikrine, yaşadığın şeye göre insan olup olmayacağını sen belirliyorsun. Ve bana göre önemli olan şeylerden biri de bu. Hatta en önemlisi bu. İnsan olabilmek. Günümüzde bu pek çok insanda, insan dediğimiz varlıklarda olmayan bir şey. Dışarıdan bakıyorsun, iki ayakta yürüyor, konuşuyor, bir şeyler yapıyor ama yaptıkları şey hiç insanınkine benzemiyor. Yanlış yere takılıyoruz. Cinsiyete takılıyoruz. Takılmamamız lazım. Çünkü önemli olan bu değil. Önemli olan insan olabilmek. İşte bu sorunu çözdüğümüz zaman inanın sizin o kendinize göre düşündüğünüz ve var olduğunu zannettiğiniz cinsiyet soru da otomatik olarak çözülür. Çünkü bir insan nasıl yaşaması gerektiğini bilir. İşte önemli olan da budur. İnsan olmak. Gerisi sadece teferruat.